Merhaba, Ayhan Çocuk'tan iyi günler diliyorum. 2022 Kron 16 cant kız ve erkek modellerimiz stoklarımıza girmiştir. Ürünümüzde lila rengimiz, pembe rengimiz, kırmızı rengimiz, oranj rengimiz, bir de mavi rengimiz var efendim. Bu ürünlerde unisex dediğimiz kadro, yani alçak kadro hem kız hem erkek için kullanılabilir. Yani isterseniz kız çocuğuna böyle bir renkte alabilirsiniz. İsterseniz böyle bir renkte alabilirsiniz. Ama erkek çocuğu da kırmızı veya oranj veya mavi renk tercih edebilirsiniz. Bu ürünlerimizde opsiyonel olarak zili, ön sepeti ürünle beraber dahil geliyor. Artı önlerde reflektör olayımız var. Jantlarda reflektör olayımız var. Bunlar ürünlerle beraber kutunun içinden çıkıyor. Orijinal Kron'un bağımsız orijinal tel sepetimiz var efendim ürünle beraber. Bu ürün spor bir modeldir efendim. Şu anda bir erkek modeliyle ben size anlatım sanırım. 2022 ile 2021 arasında muhakkak bir kalite farkı olarak var. Görünüm olarak aynı ama 2022 her zaman daha düzgün yapılmış olarak. Boğazlarımız alüminyum boğaz, unisex kadromuz var. Artı bu kadro şeklimiz biraz alçaktır. Yani bunda aşağı yukarı 4-3,5 yaşındaki bir çocuk bile bunu rahatlıkla kullanabilir. Sele ayarımız çok rahat, mandallı sele efendim. Buradan şu boruyu sonuna kadar indirip ve aşağı yukarı 5 santim daha yukarı kaldırabiliyoruz. Direksiyonlardan da şu direksiyonu aşağı indirip artı 5 santim yukarı kaldırabiliyoruz. Bu çamurluğumuz, arka çamurluğumuz uzayabilir, kısalabilir çamurluktur efendim. Bunu istiyorsanız ileri geri uzatabiliyorsunuz. Artı jantlarımız, yan tekerlerimiz orijinal biliyorsunuz PVC yan tekerdir. Lastiklerimiz yol lastiğidir. Bunun ne artısı olacak? Sürerken çocuğu zorlamayacak. Kalın lastikler çocuğumuzu yorar. Selelerimiz orta birlik. Çok yumuşak da değil, çok sert de değil. Yani çok yumuşak selede çocuğu sürerken rahatsız eder. Fren sistemlerimiz, kollarımız alüminyumdur. Ön fren sistemlerimiz içinde bunun dışı plastik kaplamadır ama içinde demir vardır efendim. Artı spor bir modeldir. Spor artık eskisi gibi kutulu mutulu o modeller artık deforme oldu. Artı jantlarımız falan açık janttır. Bakın böyle sürüş falan rahattır. Fren sistemlerimiz bakın bir fren sistemi. Gayet çok rahat, yumuşaktır. Göbeklerimiz komple rubleli göbektir efendim. Arka jantımız, orta jantımız, ön göbek boğazımız komple bilyalıdır. Sürümü rahattır. Türkiye genelinde bayisi servislerimiz mevcuttur. Üstünde ürünle beraber garanti belgesiyle beraber veriyoruz. Yani ortalama çocuğun boy yapısına göre 4-3,5 yaştan 7 yaşına kadar kullanabilir. Tabii bu çocukların gelişimine bağlıdır. Ayhan Çocuk olarak Kron 16 cant çocuk bisikleti tanıtımını yaptık. İyi günler diliyoruz efendim.